Bugün evime gelen ustalara avokadolu menemen yapmaya karar verdim.
İşte bu, işte bu. Şahane bir akım.
Öncelikle avokadomu güzelce ortadan ikiye böldüm. Çekirdekleri yeniliyor muydu tam anlayamadım. Tadına baktım. Çok acı bir tadı vardı. Çıkardım. Kabuklarını mı yiyecektik, içini mi yiyecektik bir ara karar kılamadım. Neyse küçük güzelce doğradım, tabağıma yerleştirdim. Ustalar biber yemeden duramazlar. Mutlaka biber ve soğanlı severler menemeni. Ben de ekstradan bir de kırmızı biber doğradım.
Şahane.
Tavaya koydum ve menemen hep bu yöntemle tercih
Evet ya, bunu denedim. Ulan o Reels'tekiler harbi yalancı ya.
Bir de kırmızı biber doğradım. Tavaya koydum.
Oğlum bunun aynısını denedim, denedim. Abi pişiyor, pişiyor lan. Kabuğuna çıkarmaya çalışıyorum. Domatesin yarısı kabukla beraber çıkıyor. Gerek yok abi bu eziyeti, ben bu stresi çekeceğime güzelce doğrarım domatesimi ya.
Ben de onları kırmayıp hamuru yoğurdum ve fırında onlara güzel çıtır bir ekmek hamuru hazırladım.
Şahane.
Ve menemenim hazır. Yanına avokado, birazcık peynir, İtalya'dan getirmiştim.
İtalya'dan peynir. <laughs>
Birazcık zeytin, Hatay zeytini ve ustalar gelmeyince ben yedim.